İçine verelim.
96 numarayı verelim. Orada bir tüm çizgiler olduğu için daha rahat görüyoruz.
Ha tamam. 90, evet olur.
Evet.
48'de de var abi tüm çizgiler.
Şimdi normalde bu iyi bir şey. Burası hayat çizgisi. Yine açık vermiş. Bu galiba kendisi de çok müteşebbis bir insan. Bu da akıl çizgisi. Bu son derece iyi bir akıl çizgisi. Ama bu akıl çizgisi vefa ve dost canlısı bir akıl çizgisi. Üretici bir akıl çizgi değil. Üretici iyi bir akıl çizgisi hayal tepesi olan ay tepesine hafif eğimlidir. Yani öyle hafif eğim yapar ki üretici bir şey. Yani şuradan gelir hafif böyle ay tepesine doğru eğilir. Bu ay tepesi hayal, düşünce ve projeler tepesidir. Eğer akıl çizgisi buraya doğru geliyorsa ilhama açık bir şeydir, bir akıldır. Eğer bu tarafa doğru geliyorsa bu bir analitik, kendi düşüncesiyle gelen bir akıl çizgisidir. Şu akıl çizgisi. Akıl çizgisi üzerinde herhangi bir ada, herhangi bir kırılma varsa o döneme dikkat etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten oralardaki bir ada ya bir beyinsel travma problem veya bir ağır fikir değişikliğidir. Yahut da sosyal hayattan kopuşu verir. Bunun üstündeki akıl çizgisi üzerindeki adalar, kırıklar, işte çarpılar mühimdir. Zaten o şeyler de var, semboller, işaretlerini de hepsini vermişiz. Hangi işaret hangi anlama geliyor. Şu çizgi de kalp çizgisidir. Bu bir kadük. Yani işlevsiz bir, daha doğrusu iyi bir kalp çizgisi değil. Kalite bir kalp çizgisi şuradan başlar. Buradan var mı baktın, bulamadım.
Evet.
İyi bir kalp çizgisi.
48'de varmış. 48'i verelim. Siz oradan takip edebilirsiniz.
Tamam.
Evet.
Şimdi şu Venüs halkası, o da ilginç. Şimdi iyi bir, yok, az önceki şeye gidelim ya. O az önceki
Bir önceki mi?
bir önceki bu.
Bir öncekine tekrar dönelim. Evet.
Şimdi mesela şuradan başlayıp şu çizgiyi kastediyorum. Şuradan başlar. Yani şehadet parmağıyla orta parmak arasından başlar, gelir buraya dayanır. Bu insan,
106'yı verir misiniz bir?
bir bakayım.
106'da daha net göreceksin onu.
Tamam.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Evet.
Evet. Şimdi şuradan başlayıp şuraya gelen bir kalp çizgisi mutlu olmaya aday. Bencil hatta yani. Mutluluk için.
O kadar yani.
Evet.
<laughs>
Yani bencil dediğim kendi mutluluğunu önceler.
Abi müdahale ediyorum ama 90'da hepsini ayrı ayrı gösteriyor.
Buradan.
Tamam.
Ver bir kere görelim.
Kalp çizgi 90 numara.
90'ı alalım tekrar.
Kusura bakmayın ama
Ali Selman, o kadar çok resim
insanlar
Ha. Tamam, tamam, güzel, güzel.
koymuşsun ki. Evet.
Şimdi bakın. Tabi burada işaretlerden dolayı veriyor. Şimdi normalde iyi bir kalp çizgisi, mesela bunlar hiçbirisi, mesela hayat çizgisi çok güzel çizilmiş ama yerinde değil. Akıl çizgisi müteşebbis bir kalp çizgisi ve burada şurada da bir kalp çizgisi var. İyi bir kalp çizgisi şehadet parmağıyla orta parmağın ortasına yürür.
Bunun dışında şuralarda bir çatal oluşturuyorsa bu insan o kadar şefkatli, o kadar merhametli ki sürekli kandırılır. Şu çizginin üstünde bir çatal varsa şurada çatal ayrılır. Şurası saçaklıysa Ali Cenap'tır, merhametlidir. Bunun üstündeki kırıklar ve bilhassa üstünde derin çukurlar varsa ikili ilişkilerde, kadın erkek arasındaki ilişkilerde ve dostluklar arasında derin hayal kırıklıkları yaşayabilir demektir. Bunun üstündeki çizgiler, çukurlar mutlulukla alakalıdır. Bunun üstündeki çukurlar başarı ile alakalıdır. Başarılı veya başarısızlık, hayat üstündeki çizgiler derin hastalıklarla alakalıdır. Yani akıl çizgisi üzerinde mesela şuralarda görülecek bir çukur veya bir ada zihinsel problemler yaşayacaksın demektir. Fakat tabii ondan sonra eğer çizgi düzgün devam ediyorsa bunu aşacaksın demektir. Yani
91 numarada o çukurlar, çizgiler var hocam.
bakayım.
91 numara.
91'i alalım.
Evet. Şimdi mesela burada tabii 91 mi bu? Bunlar, bu farklı işaretler bunlar.
Farklı mı? O zaman
Ya bu farklı işaretler.
Evet.
tamam. 90'a geri
Bunlar farklı işaret. Bunlar çünkü
90'a geri dönelim o zaman.
ölümlü şeylerdir. Yani büyük şeylerin arkasından, büyük şöhretlerin arkasından gelen mesela şuradan başlayan bir hayat kader çizgisi buraya yürür. Şurada bir yıldız meydana getirir. Büyük şöhretin arkasında küt diye gitmek. Veya mesela evet onun gibi Hitler mesela elinde vardır.
Elvis Presley gibi. Görmek lazım elini. Evet.
Gördüm onu. Hitler'in elinde müthiş ihtişamlı bir hayat çizgisi var, kader çizgisi var ve ucu yıldızla bitiyor. İntihar etti veya neyse işte sonu böyle işaretler vardır. Şu kader çizgisidir. Dedik baktık hayat çizgisi, akıl çizgisi, kalp çizgisi. Kalp çizgisi ilişkileri verir. İnsanlar arasında ilişkileri. Ne kadar merhametlisin, ne kadar değilsin. Bunun ucu, şu çizginin ucu şuradan şöyle aşağıya doğru eğiliyorsa, buradan şöyle hafif bir dal ile aşağı eğiliyorsa bu insanın dünya umurunda değildir. Hatta ben bazen kendi yanımda onu diyorum ki velayet çizgisidir. Yani dünyaya başkaları için gelmiş, başkalarını sevmek, başkalarına yardım etmek için gelmiş bir çizgidir. Akıl çizgisinin ucu bu tarafa doğru eğiliyorsa. Ucu çatal ise şefkati verir. Üç çatal ise kullanılabilir bir şefkati verir. Başkalarının kullanılabileceği bir şefkati verir. Bunun üzerindeki kırılmalar, eğilmeler mutluluktaki şeyi veriyor. Yani karşı taraflı olan ilişkilerdeki gücünü verir. Zayıf bir kalp çizgisi itibar edilebilecek bir şey değildir. Çünkü kişilik insan kalbindeki şeylerle, yani duruşuyla ortaya çıkan bozulabilir.
Bozulabilir diyorsun. Evet.
Evet.
Şimdi şu kader çizgisidir.
Şimdi
Kader çizgisi esasında olmaması da önerilebilir. Yani çünkü kader çizgisi üzerinde bir elde kader çizgisi varsa, eğer kırık ise bu mutlak karşılaşacağım bir tembelliktir. Şurada kırılıyorsa eğer akıl çizgisi, şurada kırılıyorsa şu çizgi, şurada bitiyorsa aklını kullanmayacaksın diyor sana. O yüzden kaybedeceksin diyor. Çünkü bu ırmak burada sanki bir çöle akıp yok olan ırmak gibi. Şurada bitiyorsa diyor ki kardeşim tembel olduğun için sen başaramayacaksın. Burnun üstünde bitiyorsa akıl çizgisi üzerinde aklını yeterince kullanmayacaksın diyor. Bunu çocuk daha çocuk yaşta görürsün.
peki aklını yeterince baktık, aklını diyor ki yeterince kullanmayacaksın.
Yönlendirebilir. Evet.
Bunu değiştirebilir mi çalış?
Evet.
Yani onu konuşalım tabii.
Evet. Bu çok mühim. Ben o yüzden söylüyorum. Benim zaten derdim bu. Yani
Yani sen diyorsun ki aslında Mehmet Ali Bulut bu bir kılavuz.
kılavuz.
Bu kılavuzu aldın. Sen şimdi bunu artık bildin kendinin ne olduğunu.
Evet. Evet.
Birinci konu ne? Kendini tanı. Kendini tanıdığın anda bunu bir şekilde geliştirebilirsin.
İkmal et sonra. Kesin. Diyorum ki
Ama hayat çizgisi için yapma şansın yok.
şimdi kopuk bir hayat çizgisi için sen şunu yapabilirsin. Büyük bir felaketi kendin için karlı bir işe dönüştürebilirsin.
Mesela tamam.
Ya kırılmış. Sen diyorsun eyvah ben yandım, biteceğim, öldüm. İşte burada kopuyor. Ben ne yapacağım? Felakete dönüştürebilirsin. Ya çok ilginç. Allah bana bir değişim şansı veriyor. Farklı bir makas değiştirme şansı veriyor. Ona da bakabilirsin ki ben görmüşümdür yani bunu. Eğer iki elde varsa evet kaçınılmaz onu yaşayacaksın. Ama bir elde var öbüründe yok ise diyorsun ki bunu sen kâra dönüştürebilirsin. Yani kendi zihninizi değiştirdiğinizde çizgiler değiştiğinizde de hayatınızın değiştiğini görüyorsunuz.